Efendim, hepiniz hoş geldiniz. Tom Clancy's The Division 2'nin ikinci bölümündeyiz. En son Jefferson Trade Center görevini yaptık. Beyaz Saray'a geri döndük.
Agent, thanks to your hard work, we've been able to make some critical upgrades to the base of operations. We've restored access to the city's CCTV cameras and updated our maps of DC and the Situation Room.
Base Operations'a büyük bir güncelleme gelmiş.
The mess hall has proper food prep and cooking equipment, with comfortable places to sit and have a hot meal.
Geliştirmişler kendilerini bayağı.
Giving the staff a place to relax has boosted morale. We're getting an influx of food, water, and medical supplies. Some of these will remain here to create a stockpile. And the surplus will be redistributed to civilians in need. It's hard to believe we have a surplus of anything right now. The White House is coming back to life. Keep up the good work.
Beyaz Saray yeniden hayata dönüyor. Evet, biz şimdi ikinci skillimizi almak için geldik.
Looks like you're ready to learn a new skill. What'll it be?
Ne alabiliriz diye bakıyorum şu an. Taretimiz var. Firefly neymiş? Blinder Firefly. Burster Firefly. Ne yapıyor? Baya güzel. Bu da patlayıcı hali. Shield olarak Bulwark var. Crusader var. Deflector var. Ben şu an Shield alacağım. Pataküte devam etmek için.
Goodbye.
Bir de koordinatörle konuşacağız ama ondan önce burada güzel bir silah buldum. Bunu kullanabiliriz. Şimdi bunu kullanalım. Bunları da stash'e yollayabiliriz. Yanlış yaptık ama. Maske, backpack, bunları yollamıştık. Bu backpack'i yollayabiliriz. Bu iki zırhı, bu dizliği. Başka yollanacak bir şeyimiz yok. Bunu equip diyeceğiz.
Şu an silahlara modumuz da yok. Dürbün olur, muzzle brake olur, extended mag olur. Herhangi bir şeyimiz yok.
If I can't get more pieces from the toy store, I'm not going to be able to finish my fucking map.
All right, Manny. Jeez. While the sheriff here was busy waking up Isaac, I kicked in a few doors.
Did you learn anything?
Some new cuss words.
Anything useful?
I know where we can find out where the cure was sent.
The Capitol? We can't get past those defenses.
Not yet. But once we reconnect to our satellite network and get the main shade node online, we should be back at full strength. Then we'll be ready.
Okay, well, in the meantime, we have intel President Ellis survived the crash. He's being held by one of the factions. Locating him should be a priority.
Oh, fuck that. There could be another major outbreak anytime soon. We don't need some politician. We need that cure.
We might need him to access it. It'll be somewhere secure.
All right. Let's see what we can do. I don't know whether to be flattered or offended, Manny.
Evet, görevi tamamlamış olduk tamamen. Yeni yan görevler açıldı.
Portable device detected.
Evet, adam 1073 level. Karşımızda duruyor şu an. Selamünaleyküm abi. Evet, kıyafetimiz aynıymış. Şansa bakın ki. Zaten Division 1'den biliyoruz Safe House sorun ne olduğunu kardeşim. Buraya gitmemiz gerekiyormuş. Önce şu kontrol noktasına gidelim. Ve burayı ele geçirelim. O kontrol noktasını ele geçirerek muhiti birazcık çevre bölgeyi rahatlatmış oluruz.
Hey, Agent. Great to see you.
Hem de XP kasıyoruz aynı zamanda.
Electronic device detected.
Evet, burada da 636 level bir arkadaşımız var. Aç abi kapıyı. Çıktık. Silahımız DMR'mış. Bunu istemiyorum. Gel buraya.
Bunu kullanabiliriz. Buna hiçbir şeyimiz yok. Şu an ekipman olarak iyiyiz ama teçhizat olarak biraz kötüyüz. Çantamız, yeleğimiz vesaire iyi.
Civilians in distress.
Ama lakin silah ekipmanlarımız yeterli düzeyde değil. Bir dakika. Evet. Devam edelim hemen. Burası biraz uzun. Burayı hızlandıracağım büyük ihtimalle. Evet. Orada birazcık ileride bir gruba denk geldim. İleride de bir grup var. Zaten kontrol noktasına gelmişiz herhalde. Yok, gelmemişiz. Öl bir aslanım. Kontrol noktasına doğru yola gidelim. Evet, şu anda kontrol noktasına gelmiş bulunmaktayız. Kardeşim, arkadaş çağırmayacağım. Tek başıma halledeceğim. Hı. Tek tabanca takılacağız.
Şu arkadaşa bir bomba ataraktan kafasını taramaya başlayacağız. Güzel bir başlangıç. Kötü bir başlangıç gibi. Yok, değil değil. Yanmaya devam ediyorum. Mor zırhlı arkadaşı indirdiğim iyi oldu. O bize sıkıntı çıkartabilirdi. Minigun'a da oturmazsın. Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla. Abo. Hocam adama mermi işlemiyor.
Heavily armored hostile detected.
Liderlerini bulduk. Yüksek zırhlı bir liderleri varmış. Bu arkadaş. Ama yeter ya. Vallahi yıldım, billahi yıldım. Azıcık canı kaldı. Bu kadar.
Control point secured. Well done.
Kontrol noktası artık güvenli. Ya al çağırıyorum ya.
Reinforcements incoming. Incoming hostiles detected.
Hemen restock yapalım. Bunu alalım. Eldiven düştü. Oturalım bir de minigun'a. Ne oldu lan? Demin artistlik yapıyordunuz. Evet, gerçekten şu an F-16'nın M61 Vulkan topuna biniyormuş gibi hissediyorum. Böyle bir şey yok.
Heavily armored hostile detected.
Böyle bir şey yok gerçekten.
Mor bir item düşürdük, hayırlı olsun. Evet, şu anda gelen dost birimler sıkıntı yaşıyormuş. Şunları lootlayalım. Biz adamları yardım için çağırıyoruz. Yine adamların yardımına biz yetişiyoruz. Ben anlamadım bu işi. Helal. Bunlar yardım edecekmiş bize. Bir bana bakın, bir bunlara bakın.
Almost made it.
Adam beyzbol sopasıyla geliyor. Minigun var lan, minigun. Ne yapacaksın yani? Mermileri mi tokatlayacaksın?
Thanks. I don't know that we could have done that without you. Thanks for showing up.
Bence de.
You really saved us back there.
Evet.
Supply room access unlocked.
Sizin ne ihtiyacınız var? Yemek ve su ihtiyacınız var. Hemen sizin ihtiyaçlarınızı giderelim. Washington DC muhtarıyım şu anda. Yakın zamanda belediye başkanı olurum. Aman ya Rabbi.
Good night.
Size nasıl malzeme verebilirim?
We got plenty of resources.
Konuşacağım seninle. Evet. Yapacak bir şey yok. Bende de bu kadar var. Adam gönderin yemek bulmaya. Hadi Allah'a emanet.
Asshole for me, eh?
Evet, üssü ele geçirdik.
Şimdi ben bir silahlara bakmak istiyorum. Güzel loot çıkardık. Öncelikle çanta bulmuşuz. Müthiş gerçekten. Al abi hemen. Eldiven bulduk, al hemen. Dizlik kötüymüş. Onun dışında L86 bulduk. Yani şu an gördüğünüz üzere bizim silahımız her konuda bundan üstün. Yapacak bir şey yok. Ama Uzi bayağı iyi gözüküyor. Alalım bunu. Kullanırız, sıkıntı değil. Şimdi kontrol noktasını ele geçirdiğimize göre safe house'a doğru yola çıkabiliriz. Zaten Base of Operations'tan bunun için çıkmıştık. Yol üzerinde de burayı ele geçirmiştik. Olay bu. Hemen geri gidelim. Kolay gelsin agalar. Devam.
Portable device detected.
Ara sokaklardan giriyoruz safe house'a. Şu harekete bayılıyorum ya. Gerçekten çok hoşuma gidiyor.
This is the only place around here that the hyenas didn't dare to touch. That's good news for you. That's really interesting intel here.
SA SA.
Hostile control point identified. Portable electronic device detected.
Looks like you got your hands full. Good luck.
Şu anda haritayı açtık gördüğünüz üzere.
Electronic device detected. Hostile broadcast picked up.
Envanterimizden de bunu, bunu, bunu stash'e gönderebiliriz. Knee pad'lerimizi de stash'e gönderebiliriz. Okeyiz. Bu bölümlük bu kadardı. Tom Clancy Division 2'ye devam etmek üzere. Diğer bölüme bekliyorum. Görüşürüz.